Herkese selamlar, umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok güzel, muazzam bir deneme sınavı oluşturdum sizlere. Birçoğunuz bana şunu soruyorsunuz: hocam bu sene iki bin yirmi bir D G S zor mu olacak, kolay mı olacak? Acaba sorular nasıl olacak? İşte bir öğretmen olarak tecrübelerimden yararlanarak, hayal gücümü kullanarak çok muazzam bir deneme sınavı oluşturdum sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok büyük emekler vererek, ciddi uğraşlar sonucunda bu deneme sınavını sizler için oluşturdum. Bu deneme sınavının özelliklerinden bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Tüm sorular orijinaldir ve bana aittir. Ayrıca gerçekten bu sene sınav soruları nasıl olabilir? Tam sınav paralelinde, D G S paralelinde bir deneme sınavı oluşturdum. Bu deneme sınavının diğer özelliklerinden bahsedecek olursak, deneme sınavındaki tüm soruları ben şahsen çözeceğim ve sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Ayrıca siz de bu deneme sınavını indiriyorsunuz, kendiniz süre tutarak çözüyorsunuz. Bu deneme sınavının sorularını çözdükten sonra deneme analizini birlikte yapacağız sevgili arkadaşlar. Deneme analizini nasıl yapacağız? Şimdi bu şu an oluşturduğum deneme sınavı tam sınav paralelinde olduğu için, yani bu sene iki bin yirmi bir D G S örneğin yarın olsaydı ya da bugün olsaydı siz kaç net alabilirdiniz tahmini olarak? Böyle bir deneme sınavı olduğundan dolayı bu deneme analizini birlikte yapacağız. Şöyle bir deneme analizi yapacağım arkadaşlar. Hepinizi kapsayacak şekilde hem net bazında hem de soru bazında muazzam bir analiz yapacağız. Örneğin on beş ile yirmi arasında netleriniz varsa önünüzdeki iki ay süreci nasıl değerlendirmeniz lazım? Örneğin yirmi ile otuz arasında net yapmışsanız önünüzdeki iki ayı nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Örneğin otuz ile kırk arasında netleriniz varsa önünüzdeki süreci nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Örneğin kırk üstü ya da elli üstü yapmışsanız nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Uzun bir video çekeceğiz. Birlikte bu denemenin analizini yapacağız. Ayrıca soruları tek tek inceleyeceğiz birlikte sevgili arkadaşlar. Bu deneme sınavını çözdükten sonra, sizler de çözdükten sonra o videoyu izleyeceksiniz. Örneğin şu soruyu kaçırmışsanız şu şu konuları acilen tekrar etmeniz gerekiyor tarzı analizle yapacağız. İşte bu deneme sınavının özellikleri bunlardır sevgili arkadaşlar. Soruların hepsi orijinaldir, bana aittir. Gerçekten bu sene sorular nasıl olabilir? İnanılmaz dereceden uğraşlar ve büyük emekler vererek bu deneme sınavını sizler için oluşturdum. Sevgili arkadaşlar, deneme sınavını katıla üye olarak indirebilirsiniz. Katıla üye olduktan sonra topluluk kısmına tıklarsanız orada linkini paylaşacağım. Deneme sınavınızı indiriyorsunuz, bir yerden çıktısını alıyorsunuz. Süre tutarak. Şimdi süreyi nasıl tutacaksınız arkadaşlar? Bu deneme sınavında toplam altmış tane matematik sorusu var. Türkçe yok bu arada. Bunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bu altmış tane matematiği siz sınavda örneğin Türkçe'ye kaç dakika ayırıyorsanız o dakikayı çıkaracaksınız. Yani toplam var olan sınav süresinden o dakikaları çıkaracaksınız. O süreyi çıkaracaksınız. Geriye kalan süreyi matematik testine vereceksiniz arkadaşlar. Ortalama yüz yirmi dakikada çözmenizi öneririm. Yani eğer sayısalcıysanız, sözelciyseniz bilmiyorum arkadaşlar. Eşit ağırlıkçıysanız yani siz Türkçe'ye kaç dakika verecekseniz onu ayırmanız lazım. Geriye kalan zamanınızı bu teste vermeniz gerekiyor.
Sevgili arkadaşlar, bu deneme sınavını herkes çözsün istiyorum. Çünkü gerçekten çok kaliteli ve tam sınav paralelinde bir deneme sınavıdır. Ayrıca bu deneme sınavındaki netlerinizi bu videonun açıklama kısmına yazarsanız sevinirim. Zaten deneme analizini birlikte yapacağız. Bu arada şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok ciddi emekler sonucunda, uğraşlar sonucunda sizlere içerik çıkarıyorum. Olay sadece video çekip gidip köşende oturmak değil, emin olabilirsiniz. Kamera arkasını çekersem zaten tıklama rekoru kıracak arkadaşlar. Kamera arkasında çok ciddi emekler var, çok ciddi uğraşlar var. Bir soruyu üretmek bazen iki saatimi alıyor. İnanılmaz ciddi emekler var. Ayrıca bir ekiple çalışıyorum. O yüzden bu P D F'leri herkese açamıyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden katıla koydum. Katıla üye olursanız kanala küçük de olsa bir destek çıkmış oluyorsunuz. Zaten gerçekten maddi durumu kötü olan öğrenciler bana ulaşıyorlar. Ben onlara P D F'leri gönderiyorum. İlk on sekiz sorunuz nasıl olacak? Ee, birçok gerçekten maddi durumu iyi olmayan, gerçekten katıla üye olamayacak durumda olan, olan öğrencilere yardımcı da olduk. Katıla üye olursanız deneme sınavınızı indiriyorsunuz, çözüyorsunuz. Daha sonra videoları arkadaşlar paylaşıyorum. Bu çözümleri de birlikte çözeceğiz. Ondan sonra bu deneme analizimizi yapacağız ve kalan iki aylık sürecimizi çok güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bu deneme sınavını lütfen sabah saatlerinde çözün. Akşam çözmeyin, sizden ricam. Çünkü gerçekten tam sınav saatini, tam sınav süresini tutarak çözmenizi öneriyorum sevgili arkadaşlar. Ee, akşam çözerseniz biraz boğulabilirsiniz. Bazı sorular size zor gelebilir. Lütfen moralinizi bozmayın. Deneme analizini yapacağız ve iki ayı nasıl değerlendirmemiz gerekiyor her şeyi öğreneceğiz. Arkadaşlar sınavda herkese başarılar diliyorum. İnşallah güzel güzel netler çıkartacaksınız. Ayrıca eğer deneme sınavınız kötü geçerse lütfen moralinizi bozmayın. Deneme analizim videosunu kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.